Selam arkadaşlar. Bugün sizin çok istediğiniz ama benim yapmadığım benimle bir gün vlogunu çekiyoruz. Hem de Daisy ile. Evet arkadaşlar, benimle bir gün, yani bizimle bir gün vlogunu çekiyoruz. Evet, çok mutluyum çünkü benimle bir gün vlogunu çekiyoruz. İlk önce bu çiçek bana Noha'dan geldi. Çok güzel kokuyor. Ben çok seviyorum. Yani evet, yani evet. De benim bu çiçeğim kırılmıştı kanka, yapalım mı? Yapak kanka, gel. Tam bekle dur, bana ver. Pumpkin. Kanka yaptım işte. Yemin et. Evet kanka ya. Çok basitti, Allah Allah. Yemin et, yemin ederim ben öyle bir şey bilmiyordum hiç. Neyse o zaman gel kendimize bir şeyler hazırlayak. Kanka bir şeyler hazırlamayak. Şunlardan bir tane yiyeyim ben. Çünkü çok aç değilim. Yemin et, ben çok aç değilim. Az önce meyve tabağı yaptım kendime, öyle bir şeyler yedim işte. Oha yemin et ha kanka, ben yani öyle bir şey yemiyorum. Oha bu gül kimden geldi kanka sana? Oha mis gibi kokuyor. O da Noha getirdi. Oy Panki ne yapıyorsun lan? Hav hav hav. Oha kanka çok tatlı. Ey kanka, annesinin çocuğu. Ay tövbe bismillah, o ne ya? Kanka bizim o sincap minnak. Hani kanka sen sevmiyordun onları. Kanka ben balıklıktan gittim artık. Ay bismillahirrahmanirrahim, o ne be? Kanka ben sana bundan korkuyorum işte ya. Kanka git ya, Allah Allah. O gider geri kanka. Kanka şunu atayım ya, çok güzel bu. Evet kanka biz de oynayalım. Ha, gel biraz da şundan yapak ya. Bu arada arkadaşlar ben size demeyi unuttum. Lütfen şuradan abone olup like atın. Lütfen yani. Yani abone olup like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet ya, gel kanka şuraya oturak birazcık. Kanki git. Git kanka. Kanka hayvan niye kovuyorsun? Yazık değil mi? Değil kanka. Oha bunu kim getirdi? Bunu mu? O kargocu getirdi yani. Çiçek sepeti. Yemin et. Ay bismillahirrahmanirrahim. O ne be kanka? Kanka sizin ev cinli mi kanka? Ya kanka abarttın. Neyse gel ya. Hadi içeri gidelim. Üşüdüm ben ha. Kanka sizin bu şey. Kanka klima açsana ya. Kanka klima var ama açmıyorum ben ya. Niye açmıyorum kanka? Bilmiyorum. Hadi dizi izleyek ya. Tamam hadi. Haberleri izleyek mi? Kanka ne haberleri, saçmalama, biz erkek miyiz? Tam başka izleyek. Gel bunu izleyek. Çocuk bir şeyler anlatıyor ve çok güzel bu. Gel kanka şunları oynayak ya da vazgeçtim. Tamam sizi şöyle koyayım. Şimdi nerede o oynamaz? Heh, burada. Oynayalım. Başladık. Gel şuraya kanka.
Oo, ben kazandım şekerim. Ya kanka. Ya kanka, ben aslında evet çok güzel oynarım da. Bilmiyorsun. Yaşasın, ben kazandım ilk defa bir oyunda ya. Kanka abartma ya. Allah Allah. Ben de her zaman kazanıyorum ya. Kanka ya git ya. Senin hiçbir şeyine muhtaç değilim ben. Allah Allah ya. Ef gidersen git be. Allah Allah. Bay bay canım. Ya canım, şaka yaptım. Ben seni gidirir miyim canım benim? Canım, seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum minnak. Burada senin çocuklar nerede? Anneannesi gilde ya onlar. Yemin et. Evet evet yani. Evet, evet, evet. Şu kamerayı kullanak biraz da, hep o kamerayı kullanıyoruz. Bence de ya, gel güneş spreyinden sıkak. Ki güneşten yanılma. Tabii, bence de kanka. Ondan bende de var iki tane. Yemin et, bende bir tane var. İşte sohbet falan ediyoruz ve arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.